İtirazı olanlar var da sizin lafınızı kesiyorum. İtirazı olanlara bağlanıyoruz. Görelim. Bunu ben sanki Mülayim kalabalıktan tanıyorum ama başka bir ortam. Evet, merhabalar.
Merhaba Okan, nasılsın?
Evet, bu Elif Ece Uzun'un ben şehirliyle en lüks davetlerde yer alıyorum gibi bir açıklaması var. Tamam, hareket çekmeyi kesin de şunu söyleyin. Acaba siz bu Elif Ece Uzun'u en lüks davetlerden hatırlıyor musunuz?
Ay çok şımarız, kusura bakma Okan. Okan, şu anda bir rekor denemesindeyiz. Müzik olmayan ortamda dans. Kaç saat dayanabileceğiz acaba?
Tamam, tamam. Konuya gelelim. Elif...
Orkestraya teşekkür ediyorum. Rekor denemesini şu an cart diye bozdu. 16 saattir burada sessizlikte dans ediyoruz. Ne o bize kıyak geçecek? Olmaz. Neyse, evet. Elif Ece Uzun'a bazı söyleyeceğimiz şeyler var. Bu kadın külliyen yalancı.
Buyurun.
Onun köyde büyüdüğü yalan.
Aa!
Tatil köyünde büyüdü kız. Biz snobuz. Snob. Bera yani snob ukala, yalan mı?
Aa.
Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Mülayim kalabalık. Arkada bıyıklı bir arkadaş var. O sizden mi?
Ya o taşralı. Taşralı.
Peki o Elif Ece Uzun kontenjanından mı orada?
Hayır hayır Okan Bey. Ece Elif uzun. Ece Elif mi Ece uzundu?
Uzun ya da Ece fark etmez. Sadece iki Ece. <laughs>
Tamam ama siz böyle bir şey söylemediniz mi diyorsunuz yani?
Hayır, böyle bir şey söylemedim. Sadece bana şöyle bir soru...
Ya bu kadar şımarık bir topluluk. Ya gülen bir güruh
Ya şu
Abi
olabilir mi?
arkadaki bıyıklı kim ya?
Ya gülen güruh bu. <laughs> Ya bir şey, bak bu kadın taşralıyım dedi ya. Bundan sonra Nişantaşı, Bebek, Etiler, Bağcılar, Armutlu'daki barlara girmesi yasak.
ben zaten girmiyorum ki oralara.
Ne bağırıyorsun be?
Ah! Ya!
Okan Bey, zaten istese de giremez aramıza yani.
Ah!
O gidip başka yerde bağlaç kursun yani.
Ya! Ya kov onu!
Peki peki, tamam tamam, defolun be, defolun.
Kov onu programdan! Kov onu programdan! Ya çekinme!
Defolun be. Tamam, defolun, kestik Rahşan, tamam. Evet. Böyle bir şey söylemediniz. Tamam tamam. Peki. Ama şunu da merak ediyorum. Yani bu...